Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir futbol videosuyla karşınızdayız. Arkadaşım size bugün futbol taktikleri öğretecek ve gösterecek. İstiyorsanız videomuza geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi ilk taktiğimiz çok kişinin bildiği bir taktiktir. Messi'nin genelde yaptığı sağ sol. Yani sadece sağ sol yapıyor. Şöyle sonra bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, tekrar bu tarafa. Böyle böyle ilerliyor. Bu taktiği isterseniz uygulayabilirsiniz. Ee, ikinci taktiğimize geçelim. İkinci taktiğimiz Elastiko. Zaten duymuşsunuzdur Ronaldinho'nun hareketi. Şöyle ayağınızın dışıyla topu bu tarafa atıp sonra içiyle bu tarafa doğru atıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Böyle. Bu sayede rakibi çok fazla şaşırtmış oluyorsunuz ve çok büyük ihtimalle geçiyorsunuz. Şöyle bir de yatay göstereyim. Böyle. Şimdi öbür taktiğimizde sıra. Öbür taktiğimiz Elastiko'nun tersi, yani iç dış. Demin biz şunu yapmıştık. Bu da içe dışa, yani dış iç değil, iç dış. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ya bu da işe yarıyor, evet. Ama bir elastiko değil. Elastiko daha etkili bir çalım. Şöyle yapıp sonra da buradan şutunuzu çekebilirsiniz. Şimdi bir diğer taktikte sıra makas. Makas zaten duymuşsunuzdur, bilmeyeniniz yoktur diye tahmin ediyorum. Şöyle geliyorsunuz. Topu attınız mesela bir buraya, bir buraya, bir buraya, sonra ters tarafa. Yani istediğiniz kadar makas atabilirsiniz ama en son makası nereye attıysanız ters tarafına gitmeniz gerekiyor ki rakibi şaşırtabilirsiniz. Şöyle göstereyim, kameraya doğru geleyim. Şöyle, şöyle, sonra şöyle. Bu taktik de işe yarıyor. Şimdi başka bir taktik göstereceğim. Bunu da zaten duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu da Maradona'nın taktiği. Yani zaten ismi Maradona olarak anılıyor bu hareketin. Şöyle göstereyim size. Şöyle geliyorsunuz, çekip sonra bu tarafa doğru sol ayağınızla döndürüyorsunuz topu.
Bir daha yap.
Şöyle göstereyim. Şöyle. Bir de topu sürerken göstereyim size kameraya doğru. Şöyle. Topu bu şekilde alıyorsunuz. Bir diğer taktiğimizde sıra arkadaşlar. Bu da Ronaldo'nun en çok yaptığı taktiklerden biri.
En son gökkuşağını da göster.
Olur. Ee, topu ileri sürerken bir anda şöyle topuk pası yapıp yön değiştiriyor. Yani şöyle göstereyim size. Şöyle atıyorsunuz.
Hop, sonra bir anda şöyle yapıyorsunuz. Ve topun yönünü komple değiştirebiliyorsunuz. Bu taktik de güzel. Bir de kameraya doğru göstereyim size. Şöyle. Şöyle yapıp sonra adama geçebiliyorsunuz. Bir diğer taktikte sıra. Bu taktikte Neymar'ın kullandığı bir taktik. Belki biliyorsunuzdur. Ee, şöyle. Yani bu şaşırtmaçlı bir taktik. Bu şaşırtma. İlk önce şöyle yapıyorsunuz ayağınızı. Şöyle havaya kaldırıyorsunuz. Sonra şöyle şöyle vurmaya başlıyorsunuz ayağınızı. Yani bunu ya bunu bir kere de olur, iki kere de olur ama ama rakibi inandırarak yapmanız gerekiyor. Mesela şöyle yapıp sonra hemen bu tarafa götürüyorsunuz. Bu genelde işliyor. Yani şöyle göstereyim. Şöyle yapıyorsunuz. Bu taktik de güzel bir taktik arkadaşlar. Şimdi başka bir taktiğimize geçiyoruz. Bu da Neymar'ın kullandığı bir taktik sıklıkla. Şöyle yapıp sonra bu tarafa doğru. Yani adım adım gösterecek olursak şu. Şöyle bir tane makas içe. Sonra kullanmadığınız ayağınızla şöyle, sonra şöyle. Anladınız diye umuyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle. Topun yönünü komple değiştiriyorsunuz. Şimdi başka bir taktiğe geldi sıra. Ee, bu taktik de çoğu kişinin kullandığı bir taktik. Yani genelde belki Pele'nin gollerinde görüyorsunuz. Adam kayarken adamın üstünden atlama gibi bir taktik. Şöyle topun altına giriyorsunuz. Topu fırlatıp siz de atlıyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Şöyle atlayıp adamın bacağının üstünden geçiyorsunuz. Bunu da şöyle gösterebilirim. Şöyle. Şöyle yapıp yapabiliyorsunuz. Bir diğer taktik yine Neymar'ın. Neymar bu hareketi sıklıkla yapmıyor. Sadece iki kere yaptı. Ama bu taktik, bu taktik için yani adamın arkanızda olması gerekiyor. Şöyle düşünün, adam benim arkamda. Bu tarafa doğru ilerliyorum. Adam bana bastırıyor. O sırada şöyle yapıp, bekleyin olmadı. O sırada şöyle yapıp bu tarafa doğru kayıyorsunuz. Yani adım olarak şöyle, şöyle yapıp, yani şöyle yaptınız.
Şimdi gökkuşağını yapıp bitirelim mi?
Sonrasında bu tarafa doğru atıyorsunuz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar son taktiğimizde bu azıcık zor bir taktik, gökkuşağı. Zaten biliyorsunuz ismini. İlla ki duymuşsunuzdur. Şöyle göstereyim.
Yani tam olmadı. Bunu adamın üstünden geçirerek yapmanız gerekiyor. Şöyle. Şöyle bak. Mesela bu oldu arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Sonra da bitirelim. İnşallah, İnşallah bir şeyler öğrenmişsinizdir diye umuyorum. Ve bitiriyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.